İsmim Eşenur. on üç yıldır bu Folklor Derneği'ndeyim. DİGEM, Dikmen Gençlik Merkezi olarak bir dönem Dikmen Belediyesi'ne bağlıydık. Ondan sonra Gençlik Merkezi'ne bağlandık ve ismimiz DİGEM olarak çıktı. DİGEM sadece folklor olarak değil, başka branşlarda da handbol gibi başka spor dallarında da varız. Küçükten büyüğe bütün ekiplerimiz vardır. Dört ekibimiz vardır. İki küçük grup, bir orta grup ve bir büyük ekip olaraktır.
E, yıllardır bu işin içindeyiz. Eğitmenlerimiz de aynı şekilde folklor oynayıp folklordan sonra artık eğitmenliğe geçiş sağlamış kişileriz. E, halen daha oynayıp aktif olan eğitmenlerimiz var. E, uzun zamandır da bu işi yapıyoruz. Keyif alarak, e, kültürümüze sahip çıkarak, köyümüzdeki ve köyümüze bağlı olan bütün köylerden çocuklarımızı alıp e, daha iyi yerlere, e, folklor gibi kültürümüzün olması gereken yerlere taşımak için çocuklarımızı bir araya toplayıp kötü alışkanlıklardan uzak tutup aslında bir araya toplandığımızda ne kadar güzel şeyler ortaya çıkaracağımızı göstermek için hepimiz burada buluşuyoruz. Keyifli vakit dakikalar geçiyoruz, geçiriyoruz. Ee, bazımız işten çıkıp gelip bazımız da çocuklarımız da aynı şekilde dershanelerinden ödün verip bizimle beraber burada e, efor sarf ediyor. Ee, dıştan bakınca aslında çok basit gözüken bir meslek diyebilirim. Öğretmenlik gerçekten kutsal bir şey. Ben oyuncuyken bu kadar zor olduğunu tahmin etmezdim. Ne zaman içine girdim, bazı şeylerin sabır istediğini, aslında öğretirken de keyif aldığını anladım. Çocuklara göstermek, beraber öğrenmek, onlarla beraber öğrenip tekrardan beraber oynamak keyifli. Öğretmek zor, sabır isteyen bir şey ama keyif alarak yapıyoruz. Öğretmenlik duygusunda yaşıyoruz bu sebeple.
Öncelikle adım Merve Şerife Yıldırım. iki bin dokuzdan beri buradayım. Daha öncesinde de e, ana sınıfı dört yaş gibi oynadığım, folklor oynadığım oldu. O şekilde iki senedir eğitmenlik yapıyorum bu bünyede. İlk eğitmenliğim orta ekip, genç ekip üzerine oldu. Şu anki eğitmenliğim de ilkokul grubu üzerindeyim. İlkokul bir ve beşe kadar olan çocuklarla ilgileniyorum şu an. Öncelikle çok güzel bir duygu. Zaten öğretmen olduğumdan kaynaklı çocukları çok sevdiğim için bu, bunu üstlenmek istedim. Ee, çok ayrı bir duygu. Oynamak çok ayrı, eğitmenlik yapmak çok ayrı bir duygu. O şekilde kültürümüzü yansıtmak, e, kültürümüzü devam ettirmek, başka ülkelerde bu kültürün var olduğunu göstermek çok çok ayrı bir duygu. Mutluyuz yani bu konuda. Öncelikle çok yorucu. Hani aktarmak, e, çocuklara bunu aktarmak, öğrendiğimiz şeyleri, çocukların uygulaması ama bu yoruculuğun yanında o kadar e, güzel verimi oluyor ki sahneye çıktığında o çocukların sevincini görmek, o sahneden indiğinde hani biz bunu yaptık, biz kültürümüzü aktardık demek ki kendimiz için de bu geçerli bu arada. E, yorucu ama çok eğlenceli bir şey. Kültürümüzü aktarmak. İlk geldiklerinde tepkilerini şu an hatırlamaya çalışıyorum. Biz ne öğreneceğiz tam olarak bunu bir sorguladılar. Hani heyecanları vardı ama heyecanlarının yanında biz ne öğreneceğiz? Hani nasıl hareketleri yapacak, nasıl ilerleyiş olacak gibi bir soruları vardı kafasında ama şu an hiçbir şekilde bu sorulardan çok heyecanları var. Sahneye çıktığımızda e, ailelerimiz bizi görecek, insanlar bizi görecek, bu heyecanlar var.
Öncelikle benim adım İsmet Yılmaz. Ee, İlkokul öğretmeniyim. on altı yıldır ilkokul öğretmenliği yapmaktayım. Ee, Halk Danslarına Öğretmen Akademisi'nde başladım. Ee, yirmi bir yıldır e, halk dansları camiasının içindeyim. Ee, ilk olarak Dansçı olarak başladığım bu yolculukta e, lise ve ilkokullarda yaptığım eğitmenlikten sonra iki bin on sekiz yılında şu anda bulunduğumuz e, Dikmen Gençlik Merkezi'nin baş eğitmenliğini aldım. E, var olan bir derneği teslim aldıydım burada e, ve bu e, bir miktar da yük bindirdiydi benim üstüme. Çünkü e, bir imajı vardı ve bu imajı hiç e, aşağıya indirmeden tekrardan e, taşımak, hatta yukarılara taş, e, çıkarmaktı hedefimiz. E, kendimce bunu başardığıma inanıyorum. E, çok güzel e, dansçılar yetiştirdik, çok güzel eğitmenler yetiştirdik. E, bugün e, dört tane ekibimiz, yüze yakın dansçımız ve e, bunun yanında da bölgemize hizmet eden e, büyük bir kurumumuz oluştu. E, bu kurumun içinde sadece halk dansları yok tabii ki. E, zaman zaman darts, zaman zaman e, handball e, ve çeşitli branşlarda hem köyümüze hem beldemize hizmet vermeye çalışıyoruz. E, tabii ki e, bizim e, alanımız şu anda bulunduğumuz binada ve benim sorumluluğumda olan alan halk dansları. E, halk dansları ekibimiz Digem'in iki bin dokuz yılında belediye ekibi olarak kuruldu ilk. Ee, daha sonra iki bin on dört yılında dernekleşip e, federasyonumuza üye olarak e, bugüne kadar e, güzel bir şekilde hizmet vermeye devam ediyor. Neden halk dansları değilim? E, çünkü e, folklor çok geniş bir kavram. E, halk dansları folklorun içinde sadece bir unsur. E, kültürümüzü şu anda e, ülkemizde en iyi temsil eden alanlardan birinin halk dansları olduğuna inanıyorum ben. E, folklor çok geniş kapsamlı bir kavram ve e, bunun tamamen e, yürütmek, bu işi gerçekten profesyonel yapan insanların e, görevi olduğuna inanıyorum. Ben de e, hobi olarak aslında e, profesyonel bir e, yandan kendime hiçbir zaman bakmak istemiyorum. Hobi olarak kültürümüze, folklore, halk danslarına destek vermeye çalışıyorum. Çünkü halk danslarımızın içinde yeri geliyor e, müziğimiz, yeri geliyor kostümlerimiz, figürlerimiz, motiflerimiz, e, oyunların içinde gerçekleştirdiğimiz dramatize e, oyunlarımız. E, aslında folklorun büyük bir bölümünü burada biz e, yaşatıyor, diğer insanlara tanıtıyor ve gelecek nesillere de taşımaya çalışıyoruz. Çalışıyoruz diyorum çünkü gerçekten e, şu anda çok zor bir dönemden geçiyoruz. Çünkü e, internet ve bu e, sosyal medyalar sayesinde ve popüler aktiviteler sayesinde haklı olarak gençlerimiz daha farklı yollara ve yönlere doğru e, yol alıyor. Ancak e, ne kadar küçük de olsa bir kesimi biz tutup kendi kültürümüze çekip e, onlara bunu aşılayıp En doğru şekilde öğretip onların da bizden aldığı veya kendi araştırmalarından elde ettiği doğrularla bir sonraki nesle aktarmalarını sağlayabilirsek e, bu bizim için büyük bir mutluluk olur. E, ne kadar öğrenciyi, ne kadar genci bu işin içine çekebilirsek bizim için kârdır diye düşünmekteyim. Çünkü şu anda e, folklor kavramının, özellikle halk dansları kavramının sadece büyük bir çoğunlukla sivil toplum örgütleri tarafından yürütüldüğünü e, görüyoruz. E, bu da bizlere çok büyük bir e, iş düştüğünü gösteriyor. Çünkü tamamen e, dernekler federasyonumuzun desteğiyle e, imece usulü çalışmalarla kültürümüzü bir çatı altında toparlamaya çalışıyoruz. Daha doğrusu kültürümüzün halk dansları bölümünü bir çatı altında toparlamaya çalışıyoruz. Bir yandan figürlerimizi ayrıştırıyoruz, bir yandan müziklerimizi ayrıştırıyoruz, kostümlerimizi ayrıştırıyoruz ki bunları e, yozlaşmadan uzaklaştırıp en doğru şekilde bir sonraki nesle aktarabilmek için. Çünkü eğer bu ayıklamayı yapmazsak ve yozlaşarak devam edersek e, ilerleyen yıllarda, ki bunun yakın gelecek değil de uzak gelecek olarak bahsedecek olursam, ilerleyen yıllarda e, çok farklı yönlere gitmiş, e, belki de bozulmuş, bozulmaya uğramış bir kültürle karşı karşıya kalabiliriz. O yüzden bence buradaki gençlerin, dansçıların, ailelerin üstünde çok büyük bir yük var ve bence hepsi e, çok güzel bir iş başarıyorlar. E, onlara, herkese buradan e, teşekkürlerimi de iletiyorum. E, bu yolda bizlerle birlikte yürüdükleri için. iki bin on sekiz yılında e, derneği devraldıktan sonra e, ekibimizi daha nasıl büyütebiliriz diye bir e, çalışma içerisine girdik. Ne kadar çok e, kitleye hitap edersek e, kalabalığımızı da o kadar artırabileceğimizi düşünerekten sadece Dikmen'de değil, Dikmen'e bağlı olan on bir köyde çalışmalar başlattık ve e, belediyemizin de desteğiyle servis sağlayarak diğer köylerden bizim merkezimize bu çocukları otobüste taşıdık. Ve burada e, bir e, kitle oluşturmaya başladık. E, yani biz aslında onların ayaklarına hizmet götürüp getirmeye başladık. Amacımız hem derneğimizi büyütmek hem de bu kültürümüzü bu beldede yaşatmaktı. Şu an iki bin yirmi beşteyiz ve iki tane çocuk grubumuz, bir tane genç grubumuz, bir tane büyük grubumuz var. Yüze yakın dansçılarımız var. Ve e, bu dansçıların dışında da alttan sadece kendimizin organik olarak yetiştirdiği eğitmenlerimiz var. Bunları ilkokul döneminden alıp büyük ekibe kadar çıkarıp federasyonun düzenlediği gerekli eğitimlere de katarak E, tabiri caizse onları pişirerek burada tekrardan derneğimizin içinde e, organik bir yapı oluşturup onları eğitmen olarak kullanmaya başladık. Bu e, bizim e, işlerimizi organize etme ve daha büyüme, daha iyi işleri yapmak için çok büyük bir avantaj sağladı bize. Çünkü ilk başta da tek başına benim üzerimde olan bu yükü yavaş yavaş arkadaşlarımla paylaşmaya başladım. Paylaştıkça hem yüküm azaldı hem daha yeni projeler yaratma isteğimiz oldu. Böylelikle sadece köyümüzde ve beldemizde olan hizmetimizi yurt dışlarına taşımaya başladık. Yani federasyonumuz Sayın Özlem Kadirhan'ın da destekleriyle biz yurt dışında ülkemizi temsil etmeye başladık. İlk olarak Türkiye'de bazı festivallere katıldık. Daha sonra Balkanlarda ve Avrupa'da biz e, kültürümüzü ve ülkemizi temsil etmeye devam ettik. Ardından biraz daha kotamızı yükselterek Türkiye'deki en önemli iki tane yarışmaya katıldık. Ve bu yarışmalarda da kendimizce iyi puanlarla, iyi derecelerle ülkemize geri döndük. Ve hem kendimizi geliştirdik hem de ülke puanımızı artırdık. Böylelikle hedeflerimiz büyüyerek bir kar topu gibi ilerlemeye devam etti ve hedefimiz gele her sene biraz daha ileriye, her sene biraz daha e, uzak yerlere kendimizi tanıtmak ve ülkemizi, kültürümüzü yaymaya çalışmak oldu.
Benim adım Ezel Yalınkaya. on üç yaşındayım. Bayraktar Ortaokulu'nda okuyorum. Ben ilk gördüğümde ben bu işi sev- sevdim, ben bu işi yapacağım diyerekten girdim. Ben bu işi umutlandım, yani ben olacağım diye girdim. Yani mutlu olduğumu ve çok güzel oynadığımı söylediler bana. Hepimizden birlikte, yani önemli olan sadece benim ya da başkasının oynaması değil, hepimizin iyi oynaması gerekir. Yani bir kişiden olacak bir şey değildir bu. Ee, herkesle birlikte oynanan bir şeydir. Herkes oynayacak, herkes güzel oynayacak. Herkes gülecek, oynayacak. Onun için böyle tepkiler alıyoruz.
Benim adım Nurten, soyadım Hoca. dokuz yaşındayım. Bur buraya gir şey <laughs> üçüncü sınıfta başladım. Halk danslarında dördüncü sınıf oluyor. Yani çok isteyerek girdim buraya. Çok istediğimdi. Şey benim Beren ablam oynardı. Ben de isterdim. Ondan özenerek girdim. Mutluyum. Ailemden güzel tepkiler alırım. Güzel oynadığımı söylerler.
Benim adım <laughs> Melek, soyadım Vural. Dikmen İlkokulu'na giderim. Folklore e, iki bin yirmi ikide başladım.
Burada çok mutluyum. Buraya üçüncü sınıfta başladım. Çok mutluyum. Mesela ailemden tepki alarak böyle ağlarım. Çok güzel oynan falan.
Ben Beren, Beren Kuşappi. dört yaşımdan beri oynarım. Oyunu severim. Bazen boz, sinirim bozulur ama bırakmak da istemem. Kıbrıs'ımızı temsil eder, kostümlerimizle beraber. Yani seviyorum oynamayı da. Alıştık, hem karşı tarafa mutluluk vererek. O yüzden.
Adım Hakan, soyadım Sabah. Folklore <laughs> güldürme ama. Bir yıl oldu başlayalı ve dışarıdan çok güzel gözüktüğü için ve ülkemizi temsil ettiği için oynuyorum. Ve dışarıdan çok güzel tepkiler alıyoruz.
Benim adım Derin, soyadım Kuni. Ee, Dikmen, Dikmen İlkokulu'nda okuyorum. İki bin yirmi dört yılında başladım folklora. Ee, Şey falan işte, ülkemizi temsil ederek, dıştan güzel tepkiler alırız.
Adım İlayda, soyadım Kan, on beş yaşındayım. Buraya başlayalı aslında ben uzun zaman önce başladıydım küçükken. Çok severdim ama bir aksilik oldu, bıraktıydım. Sonra tekrardan bir istekle, annem babamın desteğiyle tekrardan başladım. Yani buraya geldiğimde kendimi çok iyi hissederim. Dersten çıkardım, gelirdim akşamları. Ondan çıkınca bile kendimi yorgun hissetmezdim, o kadar bir motive olurdum. Yani hem ülkemizi temsil ederek, hem yani insanlara bir şey yansıtarak, ülkemizin kültürünü yansıtarak. Bence çok güzel bir şey, öyle.
İsmim Umut Caner. Ee, iki bin on yılından belli. İlk önce tabii ki Dikmen Belediyesi bünyesinde, Dikmen Belediyesi Halk Dansları bünyesinde hizmet etmeye başladık. Daha sonra iki bin on dört yılında derneğimizi oluşturduk. Dikmen Gençlik Merkezi Halk Dansları Derneği'ni oluşturduk. E, aynı zamanda derneğin de kurucu ilk başkanıydım. E, şu anda tabii ki Osman Çelebi'dir kurucu, e, benden sonraki e, bayrağı devralan arkadaşımız. E, bu şekilde faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Gerek halk danslarıyla, gerekse sporsal faaliyetlerimizden handbolla faaliyetlerimizde derneğimiz devam ediyor. Ekibimizle birlikte çıktığımızda bu yola ilk etapta işte son zamanlarda da inanılmaz bir popülasyona uğrayan, özellikle de evlenecek olan gençlerimiz eskiye ciddi anlamda özlem içerisinde duyduğu için geriye dönüş olarak artık böyle daha fazla ilgi oldu kınalara ve dolayısıyla her köyde hemen hemen birçok kınaya katılırız. Ee, bunun dışında tabii ki yurt dışındaki festivallerde de ülkemizi başarılı bir şekilde Dikmen Gençlik Merkezi Halk Dansları ekibi e, temsil etti. E, burada da şu anda faaliyetlerimize aralıksız bir şekilde devam ediyoruz. Önümüzdeki hafta kısmetse büyük ekibimiz, ekibimiz de yurt dışına gidecek festival için. Ayrıca de şu anda yine aynı şekilde kına faaliyetlerimizi sürdürürük. Bölge bölge gezerik. Nerede şey olacaksa oraya giderik. Canlı müzik eşliğinde oyunlar oynanır, yorganlar katlanır, kınalar yakılır ve bir ömür boyu mutlu olmaları dileğiyle çiftlerimizi sonuna kadar götürüp evliliğe sevk ederik. Ben esas keman çalarım, ana çalgım kemandır ama onun dışında ihtiyaç olması halinde ut, cümbüş bunları da icra ederim aynı zamanda. Tabii ki başka yerlerden gelen arkadaşlarımız da vardır. Kınalarda genellikle klavye ile keman eşliğinde uzun yıllardır bu şekilde şey yaparız. Çünkü biliyorsunuz ki Kıbrıs düğünlerinde artık keman ve daha fazla klavyedir. Ama iş eğer yurt dışındaysa ve bir gösteriye gideceksek e, halk danslarına hitaben ut, cümbüş, keman veya kaval. Daha fazla bunlar özen gösterilir. Çünkü bizim e, Kıbrıs kültüründe olmazsa olmazıdır bu enstrümanlarımız. Olayın ekonomik boyutunu şöyle, yani tabii ki gittiğimiz kınalarda bir ücretimiz var. E, tabii ki bu buradan aldığımız işte ücretin bir kısmını zaten müzisyenlerimizi ödemekle, e, geriye kalan e, miktarda tabii, e, onu da tabii ki vermek istemiyorum burada. Aldığımız miktar da e, bizim halk danslarımızın çatısı altında bulunan gençlerimizin işte yurt dışına gidecekleri zaman onların uçak biletlerinde olsun, oradaki ihtiyaçları olsun, bunları karşılamaya yöneliktir tamamıyla. Bu şekilde.
Bu adam Paşa dayı. Sever kültürü taşımayı. Kırmızı ipekten kuşağı, Kodinadan çizme bağı.